Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İki tane destemiz hazır, açılım konumuzla ilgili nasıl olduğunu soracağız, seni nasıl gördüğünü soracağız ve bundan nasıl etkilendiğini soracağız kendisine. Sarı kart ya da mavi kart seçebilirsin. Ben sarı kartlı desteğiyle başlıyor olacağım arkadaşım. Evet, sarı kartı seçmiş olan arkadaşım hoş geldin, sefalar getirdin. Mikrofonumu unutuyorum tabii, elime alayım. Burada onun sana karşı değil, pardon, o nasıl diye soracağız. Burada da seni nasıl görüyor diye soracağız. Kartlarımız ona cevap verecek. Dilerim açılım senin nihai iyiliğin olsun. Sana en güzel şekilde hizmet etsin, ilham versin ve muhabbete vesile olsun. Hadi bakalım başlayalım şimdi. Burada o nasıl dediğimiz zaman burada bir değnek kraliçesi, burada bir kılıç kralı var. Şimdi onun nasıl olduğunu soruyoruz. Değnek kraliçesi ile kılıç kralı birbirine bakıyor. Eril ya da dişil olun fark etmez. Burada sana bakan bir insan var. Sana bakan bir insan var ve seninle ilgili hayaller kuran bir insan var ve hayallerini gerçeğe dönüştürmek isteyen bir insan var. Dişil arkadaşımsa karşımdaki bu insan tutkusuyla, hevesiyle, arzusuyla, o özgün, özgür tabiatıyla, o elinden bir kaçan, ne kaçan kurtulur ne uçan derler ya, öyle bir enerjiyle sana da enerjisini çevirmiş ve hayaller kuruyor. Eril arkadaşımsa karşımdaki, o da gayet soğuk, mantıklı, sağduyulu ama adaletli de olmaya çalışan bir şekilde durumu analiz etmeye çalışıyor. Her ikisinde düşleri var. Aklına yattığı şekilde var, arzularına yattığı şekilde var. Ama her ikisi de bu her neyse hayalleri onları gerçeğe dönüştürmek istiyor görünüyor. Bir sözleşme, bir kontrat, bir anlaşma yapıp aranızdaki sevgiyi taçlandırmak ve hani görünür kılmak ve adaleti sağlamakla ilgili her iki taraf içinde bir mevzu var burada ve söylenmemiş aşka sahip olduğunu söylüyor. Karşınızdaki kişi nasılsınız dediğimizde tek başına senin için mücadele ettiğini söylüyor ve reddedilme korkusundan dolayı da aşkını itiraf edemediğini söylüyor. Burada hemen hilekarlık enerjisi yanında geldi. Bu hilekarlık enerjisi neyle ilgili olabilir dediğim zaman, yani bir taraftan çok tutkusu var ama size daha soğuk mesafeli görünüyor olabilir. Ya da çok mantıklıdır ama size çok daha tutkulu görünüyor olabilir diyeceğim ama bir hemen yardımcı kart almak istiyorum, iki tane.
Onu sormak istiyorum. Hilekarlık hani neyi nasıl gösteriyor da bir hilekarlık enerjisine giriyor bu insan. Neyi nasıl gösteriyor da bir hilekarlık enerjisine giriyor. En doğru bilgi aksın gelsin. Neyi nasıl gösteriyor? Şimdi burada aslında çaresizim, çaresizim, özgüvensizim, çıkış yolu bulamıyorum, zihnimin girdaplarına takıldım kaldım diyen bir insan var ama sana sanki her an hareket edebilirmiş, her an ondan bir hamle gelebilirmiş gibi yansıyor olabilir. O nasıl dediği zaman yani aslında diyor geri planda özgüvenim biraz kırıldı, kırık ya da cesaretim yok. Bu cendereden nasıl çıkacağımı bilemiyorum. Hayatımda bir sıkıntı var, ondan nasıl çıkacağımı bilemiyorum. Ya da bir çıkmaza girdik, bunu nasıl aşacağımı bilemiyorum. Ama sana öyle yansıtıyorum ki ben her an yani cazip bir hareket yapabilirim. Her an böyle hani kendimi ortaya çıkartacak, özgüvenimi parlatacak bir hareket yapabilirim. Yani böyle yansıtıyorum diyor. Peki seni nasıl görüyor dediğimiz zaman şimdi kılıç altılısı kartı geldi. Elinde eski bir valizi bir yerden bir yere giden bir dişil enerji figürü var. Burada yerini yurdunu değiştirmeyi düşünen ya da seyahate çıkmayı düşünen ya da depresyonundan çıkmanın yollarını arayan, nihayet depresyondan çıkmaya hazırlanan bir enerji var sanki. Biraz karamsar enerjileri dağıtmak için hareket enerjisine geçmiş, uzağı yakın eden, yolculuk yapan, yol alan bir insan enerjisi var. Buradaki illaki hani fiziki yol olmak zorunda değil. Zihninin derinliklerinde ya da kalbindeki sıkışmışlık vesaire her ne varsa onlarla ilgili iyileştirmek noktasında yol almış da olabilir. Seni nasıl görüyor dediğimiz zaman karışık sinyaller gönderdiğini düşünüyor. Bazen seni sıcak hissettiğini, bazen soğuk hissettiğini ve gerçekten ondan hoşlanıp hoşlanmadığından emin olamadığını söylüyor bize. Parlak fikirlere sahip bir insan, her an ondan bir ışıltı çıkabilir, yepyeni bir düşünce çıkabilir. Hani o anlamda zihninin berrak olduğunu, hani zihninin merdivenlerinde hareket etmekten korkmadığını, derinlerine inmekten korkmadığını ve derinlere indikçe de yeni bakış açıları, ilhamlar kazandığını söyleyen bir insan var. Dört yönün melekleriyle bu sürecinde desteklenil, ruhani olarak, manevi güçler olarak sana destek verildiğini düşünen, iyileşmen için, şifalanman için ya da niyetlerinin gerçekleşmesi için sana destek verildiğini düşünen bir insan var karşıda. Telepatik buluyor seni ve onunla zamanında paylaştığın düşüncelerin ya da halihazırda paylaştığın düşüncelerinin göz ardı edilmediğini Ve sözlerinin etkisinin birden değil de yavaş yavaş kalbinin derinliklerine etki ettiğini söylüyor. Onda iz bıraktığını söylüyor. Ve 6 numara burada ve 6 numara burada. Niyet kartıyla da diyor ki burada karşındaki o nasıl dediğimiz zaman kontrat yapmak istiyor. Ama seni nasıl görüyor dediğimiz zaman diyor ki o riske girmek istemiyor. Onun bir konfor alanı var. Orada mutlu, huzurlu, güvenli yaşıyor. Kendince, kendine yettiğini düşünüyor o ortamın. Halbuki dışarıda burada havai fişekler patlıyor. Eğlence var, coşku var, tantana var, hareket var, canlılık var. Ama diyor oraya gitmeyi canı istese de ona yüz çevirmiş durumda. Riske girmek istemiyor. Elindekini kaybetmeye gönüllü değil diyen, seni böyle gördüğünü söyleyen bir insan var. Peki bakalım o zaman bu onu nasıl etkiliyormuş? Evet, bu onu nasıl etkiliyor dediğimiz zaman arkadaşım alıcılık kartıyla başladık. Bu sistemden alabilmekle alakalı. Bu insanın muhtemelen 6. çakrası, 7. çakrası hani aktif olabilir. Yani burada bilgi yukarıdan ona geliyor. Yani aldığı, beslendiği bir kaynak var bu insanın. Nasıl etkiliyor bu onu? O da kendini açıyor olabilir bu bilgiye. Lotus çiçeği var. Bu değişime, dönüşüme, zihninin farklılaşmasına, zihninin gelişmesine kendini açıyor olabilir. Su yedilisiyle karışık sinyaller aldığı için karışık da bir hali var. Birçok hayal kurduğunu, bunların kimisinin çok güzel, kimisinin de korkularını tetikleyen hayaller olduğunu söylüyor bize ve araştırma yapma ihtiyacı duyduğunu, bunun da durumu çok ertelediğini söylüyor. Ertelemeyi artık bırakmak istediğini, hayallere kavuşmak için söyleyen bir insan var ve anlayış kartıyla o kafesinden kurtuluyor. Yani kendisine hangi zihin oyununu yaptıysa, ne şekilde kendini yargıladıysa, nerede yetersiz gördüyse, nerede özgüvensiz gördüyse artık kafesten çıkacak yani kendini koruma altına aldığı yer her neyse kendince hem çaresiz hissedip hem korunduğunu düşündüğü yer, oradan özgürleşip insan içine çıkacağı, yani kaynaşacağı ya da alıcılık ve anlayış, yani farkındalıkla hareket edeceğiyle ilgili bir bilgi var burada. Aşıklar kartı gelmiş. Bu da bir seçimden bahseder aynı zamanda. Seçim kartıdır. Gönlünü seçmekten bahseder. Yüreğini seçmekten bahseder. Köklü ve sağlam ilişkiler, sağlıklı, huzurlu bir dönem ve temeli sağlam oluşturulmuş meseleleri var edebilmek için gönlüyle hareket edeceğini ve bunun hani köklü bir şey olmasını istediğini, çok sağlam ve büyük gelişebilen bir şey olmasını istediğini söylüyor. Bir hayat ağacı, bir aile kurmakla ilgili, bir yuva kurmakla ilgili ve genişlemek, yani o şekilde onunla ilgili bir enerji var. Ve kılıç şövalyesiyle hani bunun için savaşmaya hazırım. Bunun mücadelesini vereceğim, aklımda, mantığımda, elimden geleni yapacağım bunun için diyen bir enerji var burada arkadaşım. Peki sistem mesajı nasıl geliyor dersek? Sistem mesajı sana diyor ki içsel bilgeliğe sahipsin. Ne yapman gerektiğini zaten biliyorsun. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gerekeni yap dedi mesajın. Bakalım kartlarımız ne söyleyecek? Dikkatinizi bir şeyden uzaklaştırdınız mı o şey solup çözülecektir ve sonra da kaybolacaktır. Öte yandan niyet, enerji ve bilgi dönüşümünü tetikler. Niyet kendi tezahürünü organize eder diyor. Yani burada niyetlerine dikkat etmen gerektiğini vurgulayan bir ifade var ve dikkatini neyden uzaklaştırırsan o şey solup çözülür, bunu hatırla diyor, kaybolur diyor. Niyetini, enerjini hangi bilgiye çevirirsen de onun tezahürünü organize etmeye başlar diyor. Burada bir bilgilendirme var ve diyor ki başkalarıyla arkadaş olmadan önce kendimizle arkadaş olmalıyız diyen de bir mesaj var arkadaşım senin için. Peki o zaman bu defalık bu kadar diyelim. Bir başka açılımda tekrar görüşünceye kadar iyi bakın tatlı canınıza. Bay bay. Evet, mavi kartı seçmiş olan arkadaşım hoş geldi. Sefalar getirdi. Unutuyorum ya. Evet, mikrofonumu aldım elime tekrar. Şimdi dilerim açılım senin nihai iyiliğin olsun. Sana ilham versin, keşfettirsin, muhabbete vesile olsun. Burada o nasıl dediğimiz zaman bize cevap verecek kartlarımız var. Burada da seni nasıl görüyor dediğimiz zaman cevap verecek kartlarımız var. Şimdi o nasıl dediğimiz zaman parlak bir fikre sahip olduğunu, bir ilham aldığını, artık hayatı belki başka türlü görmeye çalıştığını, daha farklı bir şekilde diyalog kurmaya, iletişim kurmaya açıldığını söyleyen bir insan var. Yani burada iletişim gücünde ve zihinsel düşünme şeklinde bir parlak yeni bir fikir ortaya çıkmış görünüyor. Ve bu fikirle diyor ki sen benim için çok gizemlisin ve bu benim ilgimi çekiyor. Diğerlerinden çok farklı olman seni çözmek için benim yoğun bir çaba içine girmeme neden oluyor diyor. Ancak o nasıl dediğimiz zaman ondan çalınan bir şeyler olduğunu söylüyor arkadaşım. Yani yorgun olduğunu, Belki kalbi çalındı, belki fikirleri çalındı, belki emeği çalındı, belki maddi kazancı çalındı. Bununla ilgili bir olay yaşadığını ve bunun yorgunluğunu taşıdığını söylüyor. Senin her durumda çok anlayışlı olduğunu söyleyen bir insan var. Kendisi de anlayışlı bir insan olabilir. Ve kökünden sökülen kartıyla seninle yeni bir hayata başlamak için eski alışkanlıklarını ya da uzun süreli bir ilişkiyi bırakmaya niyetli olduğunu söyleyen de bir insan var burada. Sihirbaz ve ayna kartıyla diyor ki hani o kadar birbirimizde birbirimizi yansıtıyoruz ki aslında hani kendi karamsarlığımız birbirimize yansıyor ve karamsar bir dünya ortaya çıkıyor ya da kendi mutluluğumuz, azmimiz, cesaretimiz, ileri görüşlülüğümüz, mantığımız birbirimize yansıyor ve o zaman çok daha muhteşem şeyler oluyor. Yani birbirimizi çok etkiliyoruz, güçlü şekilde etkiliyoruz diyen bir insan var burada. Olumlu da etkileyebiliyoruz, olumsuz da etkileyebiliyoruz diyen bir insan var. Peki seni nasıl görüyor dediğimiz zaman, yani karşındaki dişil, sen bir eril enerjiysen seni imparator olarak gördüğünü söylüyor. Sen bir dişil enerjiysen de seni bir baş rahibe, azize enerjisiyle gördüğünü söylüyor burada. Ve burada şu an senin duygusal olarak taşlaşmış gibi olduğunu ve duygusal olarak ulaşılmaz olduğunu, müsait olmadığını ve mutluluğunu tekrar bulmak için çabaladığını, yoluna devam etmeye çalıştığını söylüyor buradaki insan. Ve sanki sana da öyle bir tavsiye ediyor gibi geliyor. Yani ben kendimle ilgileniyorum, duygusal olarak müsait değilim. Sen yoluna devam edebilirsin mutluluğunu tekrar bulmak için. Bu senin iyiliğine bile olabilir diyen bir insan var burada. Halbuki arkadaşım biri imparator, biri azize yani. İkisi de çok güçlü karakterler. Yani hayatı yönetebilen karakterler. Özellikle burada destekleyici yeni bağlantılara ihtiyaç duyduğunu düşünüyor olabilir ya da ona karşı duygusal olarak taş kestiğini ama çevrenle ilgili destekleyici yeni bağlantılara açık olduğunu da, hatta bu anlamda çok eylemsel olduğunu da düşünüyor olabilir senin. Ve diyor ki ne kadar güçlü ve büyülü olduğunu görüyorum. Bazen bana bir aşk büyüsü yapıp yapmadığını merak ediyorum diyor. Yani senin o kadar etkili, cazibeli, güzel, karşısında çok güçlü bir karakter olarak gördüğünü söylüyor. Ve yani bana büyü mü yaptın acaba diyor. Yani çünkü aşk var orta, onda aşk var. Bana aşk büyüsü mü yaptın diyor çünkü.
Ve dönüşüm kartıyla diyor ki o bir köprüden geçiyor artık, farklılaşıyor, değişiyor. Aldığı ilhamlarla azize enerjisi, aldığı ilhamlarla, bilgilerle ya da bulunduğu konumla, yeteneğiyle, varlığıyla, yapabilecekleriyle, organizasyon yeteneğiyle, kabiliyetiyle, yönetici karakteriyle o hayatını kökten dönüştürüyor. Bir köprüyü geçiyor. O köprü geçildikten sonra da bir daha dönüş yok gibi bakıyor da olabilir hatta. Peki bu durum onu nasıl etkiliyor diye bir soralım o zaman. Şimdi bu durum onu nasıl etkiliyor deyince karşındaki insan dişil enerjisiyle o iki tane toprak kraliçesi geldi. Para kraliçesi, toprak kraliçesi. Yani karşındaki bir dişilse tüm bunlar onu kendi dünyasında düşünceli, yaratıcı, sıcakkanlı ve duyarlı bir hale getiriyor. Etrafındakilere zaman ayıran, hassas, duyarlı yaklaşımları takip eden, zorluklarla kibarca uğraşabilen bir insan haline dönüştürdüğünü söylüyor. Karşındaki dişilse nasıl etkileniyor dediğimizde dostluk enerjisiyle başladığı her iki tarafta dişil olsun erkek olsun. Yani senin varlığını olduğu gibi kabul ediyorum. Kendi varlığımı olduğu gibi kabul ediyorum ve ikimizden ortaya çıkan yeni tonların lezzetine varıyorum. Hani bu renkli, bu rengarenk oluşu seviyorum. Bu farklılıklardan hani keyif alıyorum enerjisi var ve bu hassasiyetle yaklaşan ve burada dışarıda kalmış hisseden zaman zaman yani senin tarafından dışlandığını, yoksun bırakıldığını, seni göremediğini, özlediğini söyleyen burada hani ihtiyaçlı hisseden bir çocuk enerjisi de var. Bu bütün varlığa, bolluğa rağmen. Eril arkadaşım da aziz olarak geldi. Yani hani zaten ön sırada Azize olarak gelmişti dişil arkadaş. Ya ben de artık sorumluluk almaya gönüllülük hissediyorum içimde. Bilgelik, daha çok bilgelik, olgunluk hissediyorum. Düşünerek ve olgunca hareket etmek istiyorum artık. Ve ne istediğimi biliyorum diyor. Yani ne istediğimi bilir hale getiriyor bu süreç beni diyor. Bazen başkalarından da hani yaşça büyük birilerinden de destek alıyor olabilir genç olan kardeşlerimiz varsa. Burada para prensi de toy bir enerjiden bahseder. Yaşı kaç olursa olsun daha çocuksu böyle bir samimiyette çok hani gene istikrarlıdır para olduğu için ve elementi gene sürece sadıktır, size sadıktır içinde. Ancak böyle daha çocuksu Yani çok daha geniş düşünemeyen, ileriyi çok göremeyen bir enerjide geliyor. Eğer o enerjiler varsa karşınızdakinde işte o rehberlik almaya ihtiyaç duyuyor olabilir. Aziz enerjisiyle, yani olgun birinden, hayat tecrübesi yüksek birinden rehberlik almaya ihtiyaç duyuyor olabilir. Ama dişil enerji gayet olgun geldi, oturmuş geldi. Artık hayatta yaşayabileceğim, hemen hemen hani yaşayabileceğimi düşündüğüm her şeyi yaşadım. Hani artık tahtımdayım, bahtımdayım. Olgunca hayatı karşılamasını biliyorum. Kendimi idare edebiliyorum. Öyle ya da böyle kendime yetebiliyorum. Etrafımla ilgileniyorum duyarlı bir şekilde diyen bir enerji var ama yalnızlık var. Her iki tarafta da bu yalnızlık, yoksunluk, birbirinden yoksun olma enerjisi hissediliyor. O hissediyor net bir şekilde. Dostluğundan mahrum kaldığını, senin o düşünceli, duyarlı, yaratıcı, sıcakkanlı halini artık göremediğini, bunu özlediğini, aradığını söyleyen bir enerji var. Sistem sana ne söylüyor peki mesaj olarak dediğimiz zaman diyor ki cesur ol, cesur ol. Maceraperest tarafını serbest bırak, risk al ve korkusuz ol dedi sana. O seni riske girmeyecek diye görmüştü. Yanlış hatırlamıyorsam ön sırada o riske girmemeyi tercih ediyor. Yerinde, güvenli alanında bir şekilde yaşamayı tercih ediyor demişti. Seni öyle görüyordu. Sistem de sana diyor ki maceraperest tarafını serbest bırak, risk al, korkusuz ol diyor. Evet, kartlarımıza bakalım o zaman. Ne söyleyecekler? Diyor ki dünya için onun sizin için yaptıklarından daha çok şey yapmanız işte başarı budur. Yani bu karşınızdaki için de geçerli tabii ki. Ve diyor ki kimileri kurtarılıp kurtarılmayacaklarını bilmeyenin verdiği belirsizliğe ve şüpheye dayanamadıklarından filikadan atlayıp boğulmayı tercih eder. Bu da işte cesaret edememenin getirdiği bir sonuç. Yani artık hani o strese dayanamıyorum. Kurtarılacağım mı, kurtarılmayacağım mı, ne olacak? Hani onu bu sürece daha dayanamıyorum. Bu uzatmalara dayanamıyorum. Hani artık ne olacağını bilemiyorum, önümü göremiyorum diyen kişi de diyor o şüpheye dayanamayıp filikadan atlayıp boğulmayı tercih edebilir. Yani bu işi bitirebilir. Hani bu işi kapatabilir. Ama diyor ki marifet dünya için onun sizin için yaptıklarından daha çok şey yapmak. Yani başarı. Evet, kartlarımız böyleydi arkadaşım. Bir başka zaman başka bir açılımda tekrar görüşünceye kadar iyi bak tatlı canına. Bay bay.